Bir anda gelip arkadan vuracak biri. Aha. Oynat. Selam yakışıklı abi, güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz ELAYJA. Evet, burada gidiş yolu bir tek burası kaldı. Hadi bakalım. Aa, biyoloji laboratuvarı. Aha. Ali Koç. Tiplere bak. Ne yapıyorsunuz lan burada? Allah Allah. Hiç böyle bir kardeşim yardım edelim. Çıkın buradan, kurtulun. Hiçbir şey yok. Atı sıkmasalar bari. Kanka değdi mi kolunun bacağının kırılmasına, kopmasına? Beyler ne yapıyorsunuz ya? Sevgili arkadaşlar. Bu oyun vahşet oyun. Bunlara alev silahı. Arkadaşlar saçmalamayın, o kadar da değil ya. İki tane üç tane adam sessiz sessiz öldürmek varken adama alev silahı sıkacağız. Bağıracak çar. Kral nasıl? Beyler nasıl? Hoşuna gitti mi? Bazen uçuk fantezileriniz olabiliyor. Al baba bunları yerden. Tamam. Burada da bir şey yok. Let's go. Lan! Eli! Daha hızlı tıklanamaz. Eminim buna. Lan Tommy! Eli! Siktir lan. Abi bu çok kötü oldu bu arada. Aga hayır. Alev silahını sıktık diye oldu değil mi bunlar? Aga adamın hayatı kaydı bu arada. Yürüyemiyorum şu anda. Ama hala aklımda loot var. <laughs> Üstlerinden geçeyim. Ölmek üzereyim ama loot'u yapayım öyle öleyim. <laughs> Kimseye yar olmasın amına koyayım, biz alalım. Şu ölülere bakalım Elicim dur. Belki bir silah bir şey vardır, demir sopa. <laughs> Hadi Joel geliyorum oğlum, dayan.
David. David.
Sakin ol. Hayatını kurtarıyorum.
Kurtarmıyorsa oğlum benim hayatımı kurtarmana gerek yok. kırk beş tane adamını öldürdüm.
Diğerlerini anca böyle ikna ederim.
Neye ikna edeceksin?
Bize katılabilirsin. Cesursun.
Evet.
Sadıksın. Ve özelsin.
Oğlum sapık mı lan? O, çek elini sikerim ananı.
Şey...
Geri zekalı velet seni.
Oğlum on yaşındaki çocuğa yükseliyor lan.
Diğerlerine ne diyeceğim şimdi?
Oğlum adam gözünü dikmiş, o yüzden öldürmüyor bizi pezevenk.
Bir şey demiştin. Hı? Küçük parçalar mı? Sabah görüşürüz.
Şu oyunda hiç böyle bir yedekte elli mermi altmış mermi gibi bir hikayemiz olmadı ya.
Şimdi sıçtık ağzına.
Hadi bakalım deneyelim beyler hadi. Çocuk mu zannettiniz gel. Bana koydum bu bir. Bu iki. Geç bakayım duvara, adamın kafası patladı.
Bırak beni. Seni geberteceğim.
Gazi Osman Paşa'da sıradan bir gün, doğru bu arada.
Kız hayatta. David'in yeni oyuncağı.
Nerede?
Ne demek lan yeni oyuncu?
İşaretledim. İnanmıyorsan gidip ona sor.
Joel sıfır acıma bu arada.
Siktir gitme.
Sıfır.
Adam sana söyledi ya işte. Sana hiçbir bok anlatmam. Sıkıntı yok. Ona inanıyorum. Hayır yapma dur. Hayır.
Aga bir şey diyeceğim ki.
Uyan hadi.
Bu deli deliyi görünce sopasını saklarmış ya, bunlar o hale gelecek şimdi bak bizi görünce. Oğlum kıza vuruyor küçücük.
Seni uyardım.
Hastayım ben! Hastayım ben! Baksana!
Neymiş bir bakalım.
Her şeyin bir nedeni var değil mi?
Bekle babam geliyor. Hadi bakalım. Gel de takayım mermiyi. Gel takayım David. Bıçağı da takarım. Fark ederse terk eder amına koyayım.
Olamaz.
Abi kaç kere daha bunu bıçaklayacağız biz. Nefes alamıyorlar tabii şu anda. Hadi. Koruyucu melek mi var ne var bilmiyorum da satıra doğru gidiyoruz chat. Mutlak sona gidiyoruz şu anda bak. O satırı yerden. Birader nasıl kalkıyorsun ayağa hala ya?
Gerçekten çok cesursun. Artık pes edebilirsin. Utanılacak bir şey yok.
Adam rakip gördü çocuğu kendine.
Demek öyle ha?
Hadi.
Hala devam diyorsun.
O zaman birazcık yalvar.
Siktir git lan.
Ulan Joel bir gelsin var ya. Pompalıyla yerde bir şarjör atacağım.
Beni tanıdığını mı sanıyorsun ha? İşin aslı ne biliyor musun? Yapabileceklerim konusunda hiçbir fikrin yok.
Selamun aleyküm. Sıra bende. iki yüz elli bir. iki yüz elli iki. iki yüz elli üç. iki yüz elli dört.
Yapma, yapma.
Dur baba dur dur karışma amına kocam bu orospu çocuğunu bırak beni. Bırak amına koyayım.
O beni.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şu mevzular bir bitsin. Sana gitar çalmayı öğreteceğim.
Oyunu da burada kaydedelim.
Bence.